Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size bu videomda görüyorsunuz e, burada bir, iki, üç, dört tane ses potansımız var. Ee, bunlardan e, bazıları mesela açıp kapanırken böyle e, bazı arkadaşlar anlatıyor, söylüyor işte cızırtı geliyor veya böyle bastırdığım zaman veya böyle kendime doğru çektiğim zaman hani şöyle kaldırıyormuş gibi böyle sağa sola ittirdiğim zaman falan bir hoparlörden ses geliyor, diğerinden gelmiyor. Böyle yaptığım zaman bir temas arkadaşlar, bunun e, sebebi şudur. E, ilk önce tabii e, anlıyorsanız, hani yapabiliyorsanız bir temizlemek gerekiyor bunu. Hani e, yani toz kaçmış, toprak kaçmış olabilir ya da e, içerisinde hani böyle bir toksitlenme veya yabancı cisim varsa onların bir temizlenmesi gerekiyor. İkinci olarak buna rağmen eğer düzelmiyorsa, dışarıdan içeriden bir temizlik yaptığınız yine düzelmiyorsa arkadaşlar bunların kömürleri mevcut bu potansların. Muhtemelen kömürleri bitmiştir. Değiştirmek icap eder. E, hoparlörde mi bir sıkıntı var yoksa e, hani orgun genel e, bir sıkıntısı arızası var düşünmeden önce e, hani bu şeylere e, düşüncelere kapılmadan önce, bu ümitsizliğe kapılmadan önce ilk önce dediğimiz gibi temizliğini yapmamız lazım. Temizlik bittikten sonra yine eğer yapıyorsa kömürleri bitmiştir. E, yenilemesi gerekiyor arkadaşlar. E, umarım faydalı bir video olmuştur.